Katolog Vakti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi iki Mayıs resmi katalog ürünlerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kaymaksız sek az yağlı yoğurt iki yüz doksan beş lira, Nutmaster kakaolu fındık kreması iki yüz kırk dokuz lira, beş kilo Çaykur tiryaki çay sekiz yüz doksan dokuz lira, Activia probiyotikli yoğurt yüz dokuz lira, Aspiliç piliç salam bir kilogram altmış dokuz lira, bin iki yüz gram yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz otuz dokuz lira, Kuzucu yarım yağlı eritme peynir iki yüz otuz dokuz lira, yedi yüz gram Milk'ten labne peynir yüz on dokuz lira, dokuz yüz elli gram etili falif yulaf ezmesi seksen dokuz lira, Kuzucu yarım yağlı eritme peynir iki yüz otuz dokuz lira, dokuz yüz elli gram etili falif yulaf ezmesi seksen dokuz lira, dört yüz gram ıspanaklı ve peynirli dondurulmuş Levent börek yüz yedi lira, dört yüz gram Pekfood dondurulmuş cevizli nar ekşili lahmacun yüz elli dokuz lira elli kuruş, beş yüz kırk beş gram Bolca Food dondurulmuş karışık pizza yüz on dokuz lira elli kuruş, dondurulmuş piliç pirzola yüz otuz dokuz lira, bir litre kırlangıç Riviera zeytinyağı iki yüz on dokuz lira elli kuruş, dondurulmuş piliç pirzola yüz otuz dokuz lira, Frito Dol ve dondurma çeşitler kırk beş lira, bir litre kırlangıç natürel sızma zeytinyağı, sızma zeytinyağı otuz dokuz lira otuz dokuz lira elli kuruş, beş yüz gram Arbella makarna on dokuz lira yetmiş beş kuruş, altmış beş gram Knorr çabuk makarna otuz üç lira elli kuruş, kırk sekiz gram Knorr makarna çeşitleri on üç lira elli kuruş, yüz yirmi beş gram Heinz Ranch sos altmış dokuz lira elli kuruş, beş yüz gram Eker sütlaç kırk dokuz lira elli kuruş, bir kilogram Kaanlardan tam yağlı yumuşak taze beyaz peynir iki yüz on dokuz lira, Superfresh konserve ton balığı yüz otuz dokuz lira, altı yüz yetmiş gram Aysen kornişon turşu seksen dokuz lira elli kuruş, yedi yüz gram öncü karışık salça seksen dokuz lira elli kuruş, iki bin yüz elli gram Salty rafine kaya tuzu kırk beş lira, otuzlu il yardım kiti elli beş lira, Flormar Color Master Stick Ruj yüz on dokuz lira, Pre Korean hidrojel eriyen yüz maskesi yüz yirmi dokuz lira, bir litre Akmina maden suyu otuz lira, iki yüz elli mililitre Red Bull şeftali aromalı enerji içeceği kırk beş lira, bir litre Lavi içecekleri kırk lira, bir litre kristal gazlı içecek yirmi beş lira, Beypazarı sade maden suyu altılı adeti kırk iki lira, yüz otuz beş gram Rixi mısır cipsi otuz beş lira, yüz yirmi beş gram Cipso patates cips çeşitleri otuz lira, üç yüz otuz mililitre Dimes Cool içecek kırk beş lira.
Bir litre natürel, zeytinyağı, iki yüz iki yüz elli kuruş.
iki yüz elli mililitre Fruko gazozun fiyatı on beş lira. otuz gram Togo gofret çeşitleri dört lira. kırk yedi gram Ülker Star X L Kukul fındık sütlü çikolata yirmi lira. kırk yedi gram Ülker Stars Kukul Coco Star Hindistan cevizli çikolata yirmi lira. kırk yedi gram Ülker Stars Cookie Albeni karamelli çikolata yirmi lira. kırk gram beyaz protein bar yirmi lira. Damla likorice kolalı yumuşak şeker üç lira elli kuruş. yüz otuz gram Haribo yumuşak şeker on yedi lira elli kuruş. kırk gram Riders Ginseng'li vitaminli enerji bar on dokuz lira elli kuruş. elli gram Sarelle kakaolu fındık ezmesi yirmi dokuz lira elli kuruş. Escamp altı bin beş yüz Flat Tiny House dört yüz yetmiş beş lira. Erba çekme karavan iki yüz doksan dokuz bin lira. Webesten taşınabilir portatif klima yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz. Aprilla sinek kovucu iki yüz seksen dokuz lira. Aprilla sinek öldürücü roket yüz otuz dokuz lira. Aprilla sinek öldürücü aleti dört yüz doksan dokuz lira. on iki watt Piranha akülü vidalama seti dokuz yüz kırk dokuz lira. Piranha dekupaj testere sekiz yüz kırk dokuz lira. Slim Organizer yirmi üç yüz altmış dokuz lira. Piranha darbeli matkap sekiz yüz kırk dokuz lira. Piranha silikon tabancası yüz doksan dokuz lira. Piranha avuç taşlama aleti sekiz yüz kırk dokuz lira. Superbag takım çantası üç yüz kırk dokuz lira. Piranha lehim havya tabanca seti üç yüz kırk dokuz lira. Geri vitesli benzinli çapa motoru on altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Volta Eveir elektrikli araç iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira. İki tekerlekli elektrikli moped yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Oyuncak su tabancası elli dokuz Lisa elli kuruş. Oyuncak kuaför seti üç yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak beton mikseri üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak sürtmeli spor araba seksen beş lira. Oyuncak keşif serisi üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak sirin pusetli ve beşikli bebek yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak dikey elektrikli süpürge yüz on dokuz lira. Oyuncak kum ve su oyunu dört yüz doksan dokuz lira. Oyuncak yarış seti üç yüz kırk dokuz lira. Oyuncak piknik sepeti yüz altmış dokuz lira. Oyuncak bloklu alışveriş arabası dört yüz kırk dokuz lira. Oyuncak smart bultak araba yüz altmış dokuz lira. Kontrollü bisiklet Penny dokuz yüz doksan dokuz lira. yüz kırk gram slime kırk beş lira. Duvar saati üç yüz yetmiş dokuz lira. Burpak jelatinli körüklü Frozen pipet ellili otuz bir lira elli kuruş. on kilogram Sek çamaşır makinesi on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
S E G altı çekmeceli derin dondurucu on üç bin dört yüz doksan dokuz. S E G programlı bulaşık makinesi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G No Frost buzdolabı on beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Samsung elli sekiz bin Smart L E D T V yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz. Fobem Uht Whale T V on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo H D Google T V dokuz bin iki yüz doksan dokuz lira. Hi-Level H D Ready Smart T V beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Tul kafa üstü kulaklık dokuz yüz doksan dokuz lira. Thuli on bin mAh Powerbank dokuz yüz doksan dokuz lira.